Üçüncü Cumhurbaşkanımız merhum Celal Bayar, bin sekiz yüz seksen üç yılında Bursa'nın Gemlik ilçesinin Umurbey köyünde doğdu. Bursa İpek Meslek Yüksekokulu ve Fransız Koleji'nde eğitim gördü. Daha sonra memuriyet yaşamına atıldı. Hukuk ve bankacılık alanlarında çalıştı. bin dokuz yüz yedide İttihat ve Terakki'nin Bursa'daki gizli kolu olan Küme adlı örgüte girdi. Ardından cemiyet tarafından İzmir'e gönderildi. Mütareke döneminde İzmir Müdafaa-i Hukuki Osmaniye Cemiyeti'ne girdi. İzmir'in işgali tehlikesi belirince Galip Hoca takma adıyla Zeybek ve köy hocası kılığında bölgeyi dolaşarak işgale karşı propaganda yaptı. İzmir'in işgalinden sonra Aydın'ın geri alınması mücadelesine katıldı. Balıkesir Kongresi kararıyla Akhisar Cephesi komutanlığına getirildi. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide toplanan son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Saruhan Sancağı Milletvekili olarak katıldı. Milli mücadelenin başlaması ile birlikte Anadolu'ya geçerek bu hareketteki yerini aldı. Birinci Büyük Millet Meclisi'ne Meclisi'nde milletvekili olarak görev alan Celal Bey, bin dokuz yüz yirmi birde İktisat Bakanı oldu. Lozan Barış Konferansı'na danışman göreviyle katıldı. bin dokuz yüz yirmi üç seçimlerinden sonra İkinci Büyük Millet Meclisi'ne İzmir Milletvekili olarak girdi. Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte Mübadele, İmar ve İskan Bakanlığı'na atandı. Temmuz bin dokuz yüz yirmi dörtte bu görevinden istifa etti. bin dokuz yüz yirmi dört yılında İş Bankası'nın kurulmasında önemli rol oynadı ve bin dokuz yüz otuz ikiye kadar genel müdürlüğünü yaptı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda politika becerisi ve iktisatçı kimliğiyle parladı. bin dokuz yüz otuz ikide İktisat Bakanlığı'na getirilen Bayar, bin dokuz yüz otuz yediye kadar bu görevde kaldı. Ayrıca bin dokuz yüz otuz yedi bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasında başbakanlık yaptı. Daha sonra siyasi yaşamını İzmir Milletvekili olarak sürdürdü.
Çok partili hayatın başlaması üzerine bin dokuz yüz kırk altı yılında Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan ile birlikte Demokrat Parti'yi kurdu ve partinin başkanlığına getirildi. Partisinin bin dokuz yüz elli seçimlerini kazanmasından sonra yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz ellide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce Türkiye'nin üçüncü Cumhurbaşkanı seçildi. on yıl boyunca sürdürdüğü bu görevden yirmi yedi Mayıs askeri müdahalesiyle bin dokuz yüz altmış yılında uzaklaştırılan Celal Bayar, on beş Eylül bin dokuz yüz altmış birde Yassıada Mahkemesi tarafından idama mahkum edildi. Cezası daha sonra müebbet hapse çevrilerek Yassıada'dan Kayseri Bölge Cezaevine nakledilen Bayar, yedi Kasım bin dokuz yüz altmış dörtte rahatsızlığı nedeniyle serbest bırakıldı. bin dokuz yüz üç yılında Reşide Hanım'la evlenen ve üç çocuğu olan Celal Bayar, yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz seksen altı tarihinde İstanbul'da vefat etti.
Tüfek, omza. Selam, dur. Dikkat! Tüfek, omza. Esas duruş. Karargah.
Davet ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanım, üçüncü Cumhurbaşkanımız merhum Celal Bayar'ın ölümünün otuz beşinci yılını anma ve çelenk sunma töreni sona ermiştir. Arz ederim. Etkinlik programı Celal Bayar Müzesi'nin gezilmesi ve Umurbey Çarşı Camii'nde okutulacak mevlid ile devam edecek.
Türkiye'nin üçüncü Cumhurbaşkanı, ilk sivil Cumhur-, Cumhurbaşkanı olan Celal Bayar'ı anmak üzere bir araya geldik. Ee, Celal Bayar, e, Türkiye'nin milli mücadele döneminde, e, daha sonra ekonomik olarak bağımsızlığını elde etmesinde, ayakları üstünde durabilmesinde çok büyük mücadele vermiş, hayatını ortaya koymuş, e, birisi. Aynı zamanda Türkiye'nin çok partili demokrasiye geçmesinde, kurulmuş olan cumhuriyet değerleri üzerinde, e, laik bir devlette, e, çok partili demokrasinin başarılı bir şekilde yürüyebilmesi için tekrar çok büyük mücadele vermiş. Hayatının sonuna kadar diyebilirim. E, bütün demokrasimizin geçirmiş olduğu, e, darbelere rağmen, e, mücadelesini hiçbir zaman bırakmamış olan bir şahsiyet. Bugün burada tekrar onu anmak üzere bir araya geldik. E, ben de hem torunu olarak hem de bir vatandaş olarak, e, minnetle yad ediyorum. Ruhu şad olsun. Teşekkür.